Liqui Moly aracınızın ilk günkü değerini koruması için ihtiyacınız olan tüm ürünleri sunuyor.
Liqui Moly gives you everything you need to ensure your car retains its value.
Liqui Moly motorunuzun uzun ömürlü olmasını sağlar, yakıt tüketiminizin azalmasına ve çevrenin korunmasına katkıda bulunur.
Liqui Moly gives the engine a long service life and makes sure you save fuel and protect the environment when you drive.
Yakıt katkılarımız motorunuzun verimli ve tasarruflu olmasını sağlar.
What do our fuel additives give you?
Sentetik yağlarımız motorunuzun ilk günkü performansını uzun yıllar sürdürmesini sağlar ve araç bakım ürünlerimiz aracınızın uzun süreler yepyeni görünmesine yardımcı olur.
What are the benefits of our synthetic oils? And why do our car care products ensure your vehicle retains its value?
Liqui Moly Supap temizleyici motorunuzdaki supapları temizler.
Ventil Sauber Valve Cleaner thoroughly cleans the valves of your engine. Here you see a perfectly normal engine running quite smoothly.
Burada çok sessizce çalışan mükemmel bir motor görüyorsunuz.
Quite smoothly?
Peki gerçekten mükemmel mi? Her yanma işleminde supaplar kapanır.
During each combustion process, valves get clogged up.
Bu supapların normal çalışma şeklidir.
That's perfectly normal. The residue has an adverse effect on the performance of an engine and its smooth running.
Oysa supap üzeri kalıntıları motor performansı ve motorun yumuşak çalışması üzerinde olumsuz etkiye sahiptir. Liqui Moly supap temizleyici supaplar üzerinde istenmeyen birikintiler oluşmasını engeller ve var olan birikintileri de en iyi şekilde temizler.
Ventil Sauber Valve Cleaner prevents the buildup of undesired deposits and also removes the already existing deposits from the valves.
Liqui Moly Süper Dizel Yakıt Katkısı dizel motorlar için en popüler ürünlerimizden biridir.
Liqui Moly Super Diesel Additive is our hit product for diesel engines.
En yeni teknolojiye sahip dizel motorlar dahi bir süre sonra vuruntulu çalışmaya başlar.
When cold, even the very latest diesel engine can't hide its origin.
Yakıt deposuna ekleyeceğiniz Liqui Moly Süper Dizel Yakıt Katkısı vuruntuyu önler, motor performansını arttırır, motorun sessiz çalışmasını ve ilk çalıştırmada kolaylık sağlar.
When added every two thousand kilometers, Liqui Moly Super Diesel Additive increases the inflammability of diesel fuel. It turns your diesel into a weasel. It starts more easily, runs more smoothly, and combustion is optimized.
Aynı zamanda motoru ve enjektörleri temizleyen Liqui Moly Süper Dizel Yakıt Katkısı motorunuzun yakıt tasarrufu yapmasını sağlar. Liqui Moly enjektör temizleyici artık hemen hemen her araçta kullanılan enjektörlü motorlar için adeta bir tedavi sağlar.
Liqui Moly Injection Cleaner is the cure for injection engines, which most modern cars are fitted with these days.
Kirli enjektör memeleri ile yakıtı hassas şekilde püskürtmek mümkün değildir.
Dirty nozzles cannot guarantee accurate injection.
Ayrıca kirli emiş ve egzoz supapları da düzenli yakıt akışını bozar.
But even dirt on the intake and outlet valves disturbs the steady fuel flow. After the Liqui Moly Injection Cleaner has done its job, exact dosage and perfect atomization of the fuel is restored.
Liqui Moly enjektör temizleyici temizlik görevlerini yerine getirdikten sonra püskürtülen yakıt miktarı ve düzgün şekilde püskürtme yeniden mümkün hale gelir. Motor daha yumuşak çalışır ve performansı artar.
The engine runs more smoothly and performance improves. Fuel consumption drops, and so does pollutant emission, all of which helps our environment.
Yakıt tüketimi düşer, böylece egzoz emisyonları da azalır ki bu da çevrenin korunmasına yardımcı olur.
SpeedTech, Liqui Moly'nin en yüksek teknoloji ürünü yakıt katkılarından biridir.
SpeedTech, the state-of-the-art fuel additive from Liqui Moly, for improved and smooth acceleration even in the low R P M range.
Aracın tüm motor devirlerinde güçlü bir şekilde hızlanmasını sağlar.
With SpeedTech from Liqui Moly, your engine starts better and runs more smoothly.
Liqui Moly SpeedTech ile motorunuz ilk çalıştırmada daha kolay çalışır ve sessiz hale gelir.
Simply add SpeedTech to your gasoline to noticeably increase engine acceleration and driving pleasure.
Kullanımı gayet basittir. Yakıt deposuna SpeedTech koyun, sağlıklı ve tam performanslı çalışan otomobilinizle sürüş keyfini yaşayın. Liqui Moly Supap katkısı kurşunsuz benzin ve L P G gibi kurşunsuz yakıt kullanan araçların sağlıklı şekilde kullanımı için geliştirildi.
Liqui Moly BioZap Lead Substitute enables older cars and valuable vintage ones to drive on lead-free gasoline.
Bu araçlardaki sertleştirilmemiş supaplar Liqui Moly Supap katkısı kullanılmaksızın uzun süre sağlıklı olarak çalışamazlar.
Unhardened valves wouldn't stand up to all those hard hits for long without Liqui Moly lead substitute.
Kurşunsuz yakıt kullanan motorlarda kurşunun yağlayıcı özelliğini sağlamak için görev yapan bu ürünü yakıt tankına ilave ederek çevreyi zehirleyen kurşunu kullanmaksızın supaplarınızı koruyabilirsiniz.
Always add a dose of Liqui Moly lead substitute to the tank and valves or changing treatment without poisoning the environment with lead.
Liqui Moly motor sistem temizleyici.
Liqui Moly Engine System Cleaner. Greater efficiency is now more important than ever.
Verimlilik ve tasarruf artık çok önemli.
That's why leading car makers recommend additives that can deliver considerable improvements to the quality of the fuel.
Bu nedenle araç üreticileri yakıt kalitesinin arttırılması için yakıt katkısı kullanımını öneriyorlar. Liqui Moly size hem benzinli hem de dizel araçlar için yüksek verim ve tasarruf sağlayan yakıt katkılarını sunuyor.
Liqui Moly offers these highly effective additives for both gasoline and diesel vehicles. They're just mixed into the fuel, allowing them to clean and preserve the entire fuel system and eliminate dirt and incrustation on injection nozzles and valves, as well as in the combustion chamber.
Sadece yakıta basitçe karıştırılarak tüm yakıt sistemine ulaşan katkı, enjektörler ve yanma haznesini temizliyor ve koruyor.
Cleaner engines run quieter, retain their original performance, accelerate better, consume fewer and of course consequently emit fewer pollutants.
Sistem temizliği yapılan motor daha sessiz çalışır ve ilk günkü performansına yeniden kavuşur. Böylece daha az yakıt harcayarak daha yüksek performans sağlar ve tabii ki çevreyi de daha az kirletir.
Liqui Moly engine system cleaners enhance the efficiency of all injected motors in diesel and gasoline vehicles.
Liqui Moly motor sistem temizleyici benzinli ve dizel tüm enjektörlü motorların verimini iyileştirir.
They make an important contribution to protecting our environment and conserving resources.
Çevreyi ve doğal kaynaklarımızı korumamıza önemli katkılar sağlar.
After all, it's now more important than ever. Save when driving, save all your energy.
Ama daha da önemlisi aracınızı kullanırken tasarruf etmenizi sağlar. Liqui Moly'nin kırk yıl önce üretmeye başladığı bu ürün günümüzde hala son derece popüler.
At Liqui Moly, it all started with this product forty years ago. Today, it's still the runner.
Fiziksel yapılarından dolayı metal yüzeyler mutlak bir pürüzsüzlüğe sahip olamazlar.
For physical reasons, they can never be an absolutely smooth metal surface. When examined under a microscope, any metal surface looks like the surface of the moon.
Motor içindeki metal yüzeyler mikroskopla incelendiğinde pürüzsüz gibi görünen yüzeylerin aslında girintili çıkıntılı olduğu görünür.
Liqui Moly oil additive changes all that. The Liqui Moly oil additive smooths out inconsistencies in the metal surfaces of pistons and cylinders.
Liqui Moly yağ katkısı piston ve silindir yüzeylerindeki bu düzensizliği yok eder.
That means less wear and tear, lower coefficient of friction, and an engine that runs quieter and smoother.
Azalan sürtünme sayesinde motorun daha az aşınmasını sağlar. Motor daha sessiz ve yumuşak çalışır. Sürtünme ile güç kaybetmeyen motorun yakıt tüketimi de hissedilir şekilde azalır.
It considerably decreases fuel consumption. The innovative oil additive from Liqui Moly.
Ceratec tüm motor yağları için üstün uzay teknolojisine sahip aşınma koruyucu yağ katkısıdır.
Ceratec, the high-tech wear protection product for all motor oils. Ceratec mixes automatically and is simply added to the motor oil.
Ceratec motor yağına ilave edildiğinde hemen ve kolayca yağa karışır. Çok zorlu koşullarda dahi elli bin kilometreye varan uzun dönemli etkisiyle motorun en iyi şekilde yağlanmasını sağlar.
Even under extreme conditions, the product ensures optimal engine lubrication with a long-term effect of fifty thousand kilometers. With its ceramic compounds that withstand high loads, Ceratec prevents the direct contact of all metal parts and thereby reduces wear, even when subjected to extreme loads.
İçeriğindeki bor seramiği ile büyük kuvvetlere dayanma kapasitesine sahip olan Ceratec, metallerin birbirleriyle olan temasını keser. Böylece aşırı yüklerde dahi aşınmayı engeller.
The low friction effect of Ceratec reduces fuel consumption, considerably increases engine service life, and reduces pollutant emissions.
Ceratec'in sürtünme azaltıcı etkisi sayesinde yakıt tüketimi azalır ve motor ömrü kayda değer şekilde uzar. Böylece aracınızın ikinci el değeri yükselir.
Ceratec, ceramic engine wear protection used in aerospace engineering, can now be used in your engine as well.
Ceratec, uzay araçlarındaki motorlarda kullanılan bu aşınma önleyici mühendislik teknolojisini şimdi aracınızdaki motora taşıyor. Liqui Moly Proline motor iç temizleyici.
Liqui Moly Proline Engine Flush.
Her aracın motor yağı ve yağ filtresinin düzenli aralıklarla değiştirilmesi gerekir.
In every car, the motor oil and oil filters need to be changed at certain intervals. There are good reasons.
Bunun için önemli nedenler vardır. Yüksek sıcaklık ve mekanik yükler motor yağını eninde sonunda yorar.
Thermal and mechanical loads can make every motor oil eventually overtired. Lubricity decreases and contamination increases, so it needs to be gotten out of the engine.
Yağlayıcılık azalırken yağ içindeki kirler artar, bu yüzden belli bir zaman sonra yağın boşaltılması gerekir. Peki yağ boşaltıldıktan sonra motorun içinde neler kalır?
And what's left? Service professionals know this.
Servis profesyonelleri bu durumun farkındadır. Bu yüzden yağ değişimi öncesi Liqui Moly Proline motor iç temizleyici kullanılmasını önerirler.
That's why they recommend Liqui Moly Proline Engine Flush before the oil change.
Motora motor yağı normal çalışma sıcaklığındayken konur.
It's just added to the old motor oil at operating temperature. While the engine is idled for ten minutes, oil-soluble and oil-insoluble residues of all kinds are brought into suspension and subsequently removed along with the old oil.
Motor on dakika süreyle rolantide çalıştırılır. Yağda çözünebilen kirlerle ve yağın içinde askıda duran tüm çözünemeyen kirler kullanılmış motor yağı ile beraber motordan uzaklaştırılır.
The result?
Sonuç? Her şey tertemiz.
Everything's clean. The fresh oil can now be fully effective straight away.
Artık yeni yağ tam verimli kullanılabilir.
And it stays fresh longer too.
Ayrıca daha uzun süreyle tazeliğini koruyabilir. Liqui Moly Proline motor iç temizleyici.
Liqui Moly Proline Engine Flush.
Liqui Moly Proline motor iç temizleyici, benzinli ve dizel motorlarda başarıyla test edilmiş yüksek verimli bir karter temizleme ürünüdür.
Highly effective, tested with the best results. Gasoline and diesel engine.
Liqui Moly Motor Protect motorunuzun daha uzun süreler yeni ve güçlü kalmasını sağlar.
Liqui Moly Motor Protect keeps your engine younger for longer. Countless parts inside an engine are permanently in motion.
Motor içerisindeki parçalar sürekli olarak hareket halindedir. Liqui Moly Motor Protect bu parçaları esnek bir yağlama filmiyle kaplar ve en az elli bin kilometre süreyle bu koruyucu etkisini sürdürür.
Liqui Moly Motor Protect envelops these parts in a ductile, drying layer that remains effective for at least fifty thousand kilometers.
Liqui Moly Motor Protect hareketli motor parçalarında aşınma ve bozulmaları azaltır ki bu özelliği de motorunuzun ömrünü uzatır.
Motor Protect reduces wear and tear on the moving parts. That prolongs the life of your engine.
Liqui Moly Motor Protect ile en iyi motor performansı elde edilir ve daha yumuşak çalışma garanti edilir.
Optimal engine performance and smoother running are guaranteed, so fuel consumption is reduced.
Böylece yakıt tüketimi de azalır. Gear Protect aracınızdaki güç aktarım organlarındaki dişlilerin daha uzun süreler yepyeni kalmasını sağlar.
Liqui Moly Gear Protect keeps your gears younger for longer. Numerous cogwheels have to connect perfectly to transfer engine power to the wheel.
Aracınızın motorunun gücünü tekerleklere mükemmel şekilde iletebilmesi için çok sayıda dişlinin birbiriyle temas etmesi gerekir. Gear Protect bu dişlilerin diş yüzeylerini mükemmel şekilde pürüzsüzleştirerek sürtünmenin azalmasını sağlar.
Liqui Moly Gear Protect smooths the sides of these cogs and thus reduces friction. Gear changes are softer, the gears run quieter, and they last longer.
Vites geçişleri daha yumuşak olur, dişliler daha sessiz çalışır ve daha uzun ömürlü olur. Bu dünyayı çocuklarımız için temiz tutmak en önemli görevlerimizden biri.
Making this world as clean a place as possible for our children is one of our duties. To make our products as environmentally friendly as possible is one of the main justifications for our continuous laboratory research.
Kesintisiz laboratuvar araştırmalarımızın ana hedeflerinden biri de çevreye zarar vermeyen ürünler üretebilmek. Günümüzde bilgisayar simülasyonları son derece hassas sonuçlar veriyor ancak sonuçları gözler önüne sermek için gerçek bir test yapalım.
Today, computer simulations are more precise, but visually, this does a better job. When oil vaporizes, its lubricity is affected.
Madeni yağ buharlaştığında yağlayıcılık özelliği de etkilenir. Viskozite ve sıcaklığa karşı dayanıklılık modern motor yağları için en önemli kriterlerdendir.
Viscosity and heat resistance are the most important criteria for modern engine oils. The toughest test for engine oil is carried out in temperatures below zero Celsius.
En zor testler sıfırın altındaki sıcaklıklarda yapılır. Daha zor akan yani daha viskoz bir motor yağının motor içindeki yağlama noktalarına ulaşması daha uzun zaman alır.
The more viscous an engine oil is, the longer it takes to reach the important spots in the engine. Whether it is distributed in zero point ten seconds or in one point zero seconds is crucial for the efficiency and life expectancy of the engine.
Bu ulaşım süresinin sıfır nokta bir saniye mi yoksa bir saniye mi olduğu motorun verimi ve ömrü için hayati öneme sahiptir.
For every engine type, from tractors to high-performance racing cars, Liqui Moly provides oil optimally suited to the vehicle.
Liqui Moly traktörden yüksek performanslı yarış araçlarına kadar tüm motorlu araçlar için en kaliteli yağları üretiyor.
Our M O S two anti-friction oil already contains a molybdenum disulfide additive.
M O S ikili düşük sürtünme yağımızın içeriğinde molibden disülfit mevcuttur.
That way you get the benefits of a modern anti-friction oil combined with the wear and tear reducing characteristics of Liqui Moly oil additive.
Bu şekilde modern sürtünme önleyici teknolojisiyle beraber Liqui Moly'nin aşınma ve bozulma önleyici katkılarının size sağlayacağı faydaları tek ürünle elde edersiniz. Yani bir taşla iki kuş vurursunuz.
Which means you kill two birds with one stone.
Bunu servisten sonra aracında gören herkes aracın içindeki havanın yeniden temiz ve taze olduğundan emin olmalıdır.
Anyone seeing this after a service can be sure of one thing. The air in the car is now fresh and clean again.
Çünkü bu klima sisteminin Liqui Moly klima sistem temizleyici ile profesyonel olarak temizlendiği anlamına gelir.
That's because the air conditioning system is professionally cleaned with Liqui Moly A C System Cleaner.
Liqui Moly servislerde görev yapan profesyonellerin hayatını kolaylaştırıyor.
Liqui Moly makes life easy for professionals in service outlets thanks to a special cleaning set.
Özellikle böyle özel temizlik setleri sayesinde.
Bu set temizleme sıvısı,
The set includes cleaning fluid, cleaning gun,
püskürtme tabancası, temizleme sıvısı haznesi ve küresel püskürtme sağlayan nozula sahip sondadan oluşur.
cleaning fluid, and a spray with spherical jet nozzle.
Klima faciası diyebileceğimiz tatsızlıkları yaşamamak için klima sistemi yılda bir kez profesyonel olarak temizlenmelidir.
To avoid air truck disasters, an air conditioning system should be professionally cleaned once a year. We recommend that this is done at the same time as the inspection and replacement of the pollen filter.
Bu işlemin polen filtresinin değiştirildiği zamanlarda yapılmasını tavsiye ederiz.
Combining these tasks saves on costly removal and installation work.
Zira bu durumda uzun sökme ve yeniden montaj işlemlerinin önüne geçilmiş olur. Bu işlemin hemen hemen tüm araçlarda ne kadar kolay olduğunu Liqui Moly internet sitesindeki açıklamaları izleyerek siz de görebilirsiniz.
Just how simple this job is on practically all standard vehicle models can be seen from the instructions on Liqui Moly's website. The cleaning fluid is applied through the air ducts and onto the evaporator, where it dissolves dirt and destroys bacteria and fungi, which are not only responsible for unpleasant odors, but can even cause illness.
Temizleme sıvısı hava kanallarından evaporotöre ulaşarak uygulanır ve evaporatör üzerindeki kötü kokuya, hatta hastalıklara neden olan kir, bakteri ve küfleri yok eder. Evaporatör yüzeyinde koruyucu bir film tabakası oluşturarak klima sisteminin daha uzun süre temiz ve sağlıklı görev yapmasını sağlar.
What's left is a protective film the air conditioning system clean for longer and also ensures a pleasantly fresh aroma. So don't forget, get the air conditioning system cleaned professionally once a year with Liqui Moly A C System Cleaner.
Unutmayınız ki klima sisteminiz yılda bir kez profesyonel olarak temizlenmelidir. Liqui Moly klima sistem temizleyici ile servisler maliyetini çok hızlı çıkaran bir sisteme sahip olurken araç sürücüleri de artan konforla keyifli sürüşün tadını çıkarır.
Quicker payback for the professional. Added comfort and safety for the customer. Thanks to perfect air conditioning in the car. You drive a whole lot safer with a cool air.
Serin bir ortamda çok daha güvenli sürüş sağlanır. Bu yüzden günümüz araçları klima sistemleriyle donatılmıştır.
That's why just about every new car today is fitted with air conditioning systems. There is some older models too, but unfortunately they're also often smelly.
Bazı eski model araçlarda da klima mevcuttur ama maalesef oldukça kötü kokarlar. Bunun nedeni sıcak ve nemli klima ünitesinde, yani evaporatör ismi verilen buharlaştırıcı yüzeyinde mantar ve küflerin birikmesidir.
That could be because the fungi and bacteria that take up residence in the warm, moist evaporator unit of the cooling system over the course of time. Air ducts then spread the often unpleasant odors they create throughout the interior of the vehicle.
Bu rahatsız edici koku daha sonra hava kanallarından aracın içine ulaşır.
Liqui Moly Klima Fresh is a breath of fresh air.
Liqui Moly Klima Fresh size tertemiz bir hava sunar.
Simple, fast, and effective.
Basit, hızlı ve etkili.
Positioned in the intake area of the ventilation system, Liqui Moly Klima Fresh destroys fungi and bacteria in the air ducts and on the evaporator with a highly effective mist spray.
Klimanın araç içindeki hava emiş kanallarına yönlendirilerek kullanılan Klima Fresh çok etkili sprey ile evaporotördeki mantar ve küfleri yok eder. Basitçe kullanımı şöyledir. Fanı çalıştırın, klimayı açın,
Simply switch the air conditioning on, switch to recirculating air, activate the spray head, close the doors and windows, and within about ten minutes, the air in your vehicle will be lastingly fresh and clean again.
spreye basın ve kapılarla pencereleri kapatın. Aracınız on dakika içinde yeniden tertemiz ve mis gibi kokuyor olacak.
Liqui Moly Klima Fresh.
Liqui Moly Klima Fresh. Daha konforlu sürüşler için.
Comfortably better driving.
Liqui Moly araç bakım ürünleri aracınızı hem teknik hem de görsel açıdan en iyi durumda tutmak için oluşturduğumuz ürün gamını tamamlayan bir parçadır. Yağmur, rüzgar, kar, buz ve kızgın güneş aracınızı günden güne yıpratır.
All have a daily effect on your vehicle. With regular use of our car care products, you'll enjoy your vehicle for a long time to come.
Araç bakım ürünlerimizi düzenli olarak kullanarak aracınızın hoş görünümünün keyfini daha uzun süre yaşarsınız. Liqui Moly aracınızı hem teknik hem de görsel açıdan en iyi durumda tutar.
All from a single supplier.